Dünyada diyor, hadis bu, cennetin lezzetinin bulunduğu üç tane şey varmış. Dünyada cennet yaşamak isteyen var mı? İstemeyen var mı yani? İstemeyen olmaz ki. Herkes ister. Biz kalabalık ameller yapamadığımızdan, çok ameller işleyemediğimizden dolayı üzülürken az amelde çok sevap kazandığımıza sevinir hale geliyoruz ya şu dersle, şu müjdeyle. Allah Allah, eskisinden daha karlı oldu bu. Az amelle çok büyük sevap. Neden? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmain. on yedinci deva. Ey hastalık vasıtasıyla hayrat yapamamaktan şekva eden hasta. Şimdi hastalıktan dolayı sağlıklıyken, sıhhatliyken yapabildiği çok ibadeti yapamadığından dolayı da insan psikolojik olarak morali bozuluyor, çöküntüye uğruyor. Yani sağlıklı vaktinde teheccüdlere kalkıyor, ibadetler yapıyor, hayırlar yapıyor, hasenatlar yapıyor, birilerinin imdadına koşuyor. Hastalık geldiği zaman, musibet geldiği zaman bakıyorsunuz, musibet bunlara engel olunca ondan da insan ne yapıyor? Kuvvet bulduğu, değil mi? Adeta manen beslendiği noktalardan mahrum kalmanın psikolojik bir bunalımı, bir yıkıntısını iç, iç aleminde yaşayıveriyor. Şimdi böyle bir vaziyette bir insana teselli olacak bir ders var burada. Diyor ki ey hastalık vesilesiyle hayrat yapamamaktan şekva eden hasta, şükret. Hayratın en halisinin kapısını sana açan hastalıktır. Şimdi hayrın, hasenatın, ibadetin Allah katında en makbul olanı, en çok olanı değil, en kalabalık olanı değil, en uzun olanı değil, en halis olanı, en samimi olanı, en ihlaslı olanı, derinliği en fazla olanı. Öyleyse şimdi hastalık bu noktada adeta bizim hayrımıza hayır katıyor. Bizim ibadetimize derinlik katıyor. Bizim duamızı derinleştirip ilticada bizi derinleştirip samimileştiriyor. Allah Allah. Ne oldu? Adeta hastalık, değil mi? Böyle nisan yağmuru gibi bereketli bir yağmur olup birimizi on, onumuzu bin yaptı. O yüzden İhlas Risalesi'nde çok güzel bir ifade var bununla alakalı. Amelin Allah katındaki kıymetinden bahsediyor. Diyor ki ihlaslı bir zerre amel, ihlassız, halis olmayan batmanlarla amele müreccahtır. Şimdi ihlasla söylenen bir kere Subhanallah deseniz belki yıllarca çektiğiniz zikirden daha kıymetli. Demek Allah katında amelin kıymeti amelin içindeki ihlasla doğru orantılı.
İhlasa endeksli yani. Öyleyse biz kalabalık ameller yapamadığımızdan, çok ameller işleyemediğimizden dolayı üzülürken az amelde çok sevap kazandığımıza sevinir hale geliyoruz ya şu dersle, şu müjdeyle. Allah Allah, eskisinden daha karlı oldu bu. Az amelle çok büyük sevap. Neden? Hayratın en halisinin kapısını sana açan hastalıktır. Özellikle şu musibet. Hastalık mütemadiyen hastaya ve lillah için hastaya bakıcılara sevap kazandırmakla beraber duanın makbuliyetine en mühim bir vesiledir. Şimdi aynı vaziyet değil mi? Koronadan dolayı sokağa çıkamayan bir sürü insanlar var. Yaşlılar var, çocuklar var. Bunların imdadına koşmak, bunların ihtiyaçlarını karşılamak. Şimdi aynı hastalık gibi yani bu da. Adam hasta olması şart değil şu anda. Hasta gibi evinde mahkum mu değil mi? Ya birisi yatağa mahkum, öbürü de eve mahkum. Musibetten titriyor mu, titremiyor mu? Korkuyor mu, korkmuyor mu? Aynı hastalık vaziyetini şu anda Cenab-ı Hak umumi olarak bütün topluma, bütün insanlığa yaşatıyor. Şimdi normal vakitte sen ibadet etsen sadece sana sevabı var. Ama şu andaki hastalık hem hastaya, hem hastaya yardım edenlere, hem hasta bakıcılara, hem onları teselli edenlere, herkese sevabı, herkese faydası, herkese hasılatı var ya. Şimdi ben bunu şuna benzetiyorum. Mesela şimdi bir beldede maden çıksa, diyelim ki bir yerde demir madeni çıktı veya bakır madeni çıktı. Bir sürü insanlara iş kapısı oluyor mu? Nakliyeciler, yemekçiler, bilmem değil mi? İnşaat sektörü sanki böyle yüz tane sektörü birden canlandırıveriyor. Ya Allah Allah, bir tane maden çıktı ya. Kaç kişi sebeplendi, kaç kişi nasiplendi, kaç kişiye ekmek kapısı oldu. Şimdi hastalık var ya hastalık, şu musibet de öyle, şu korona da öyle. Hastalık aynı böyle bir madenmiş ya. Bir maden bulduk ya. Kaç kişi nasiplenecek buradan? Hastaya hizmet edenler, şu musibette şefkate ve merhamete gelip imda, insanların imdadına koşanlar, değil mi? Şu musibetle mücadelede omuz omuza verenler, şu dayanışma içinde inşallah insanların imdadına koş. Kaç kişiye sevap kapısı olacak, kaç kişinin ahiretini imar edecek, kaç kişinin ebedi hayatını tamir edecek değil mi? Nelere vesile olacak şu? Adeta bir maden bulmuş gibi değil mi? Sevinmemiz icap ediyor. Bir define yatıyor burada ya. Yeter ki biz o defineyi çıkaralım, hep beraber sebeplenelim, nasiplenelim, istifade edelim inşallah ya. Evet, hastalara bakmak ehli iman için mühim sevabı vardır. Hastaların keyfini sormak, fakat hastayı sıkmamak şartıyla ziyaret etmek sünnet-i seniyedir, kefaret-i zunuptur. Cenab-ı Hak şimdi günahlarımızın ağırlığı altında Allah'a karşı bir mahcubiyetle ezilirken Cenab-ı Hak önümüze bir fırsat çıkardı. Bir hastanın haberini aldık. Gel diyor.
Kendini affettirmek için bundan daha güzel bir fırsat bulamazsın. Yalvarsan, yakarsan, gözyaşı döksen affedilmeme ihtimalin yine var. Ama böyle bir hastanın duasını aldın mı günahsız bir ağızla samimi, halis, hastalık lisanıyla yapılan bu duanın Allah'ın izniyle reddedilme ihtimali yok ya. Ha, tam senin için bir fırsat bu. Kendini affettirmeye bir vesile. Ha. Bahusus hasta akrabadan olsa, hususan peder ve valide, anne baba olsa onlara hizmet mühim bir ibadettir. Allah Allah. Hastaların kalbini hoşnut etmek, teselli vermek mühim bir sadaka hükmüne geçer. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş, anne veya babasının veya anne babasının ihtiyarlığına yetişip de, hastalığına yetişip de, sıkıntılı hallerine yetişip de cenneti kazanamayana yazıklar olsun diyor. Veil olsun diyor. Allah Allah, ne demek ya? Hala bu şartlarda bile Cenab-ı Hak böyle bir cennet kapısı açmışken, öyle ya, cennet anaların ayakları altındadır diyor. Sigortaya bakın, İslami sigorta, ananın ayağının altından giriş kapısı koymuş cennete. Buradan gireceksin diyor. Başka girişi yok bunun. Onu memnun etmeden kapılar açılmıyor sana. Cenab-ı Hakk'ın ikramına, ihsanına bak. Böyle bir toplum, böyle İslami bir şuurla yetişmiş bir ailenin, bilmem yaşlılık sigortası, ihtiyarlık sigortası, huzur evi, şunu bunu falan bunlara ihtiyacı kala olabilir mi Allah aşkına ya? Bir annenin, bir babanın ihtiyarlığında en çok rahat edeceği yer neresidir? Evlatlarının, torunlarının yanı değil mi Allah aşkına? O cennetten çıkarıp da adına huzur evi demekle huzur evi olmayan huzursuzluk yuvası ve ölümün beklenildiği bekleme salonu hükmünde insanların ölümünü beklediği mekanlar olan o mekanlara insanları terk etmek değil mi? Vicdan işi mi, akıl işi mi, insanlık işi mi yani? Bakın ya, şuna bakın Allah aşkına. Bizde şimdi her şey sigorta değil mi? Arabanı sigorta yaptır, evini sigorta yaptır, yaşam sigortası yaptır, bilmem cep telefonunu sigorta yaptır. Neyi değil mi? Her şeyi niye korkuyoruz? Çünkü güvenecek kimse kalmamış ki. Ecdat'ta nasıl? Ben tarih bölümü okudum Uludağ Üniversitesi'nde. Kapalı çarşıda bir esnafın dükkanı yanmış. Esnaf bir araya geliyor, eskisinden daha güzel yaptırıp hem de karşılıksız teslim ediyor. Esnafın biri batacak, iflasa gidiyor, komşular birleşiyorlar, ihya ediyorlar. Şimdi değil mi, atmaca kuşlarının veya işte yarasaların, şunların, bunların, vahşi kuşların, akbabaların böyle ölmek üzere olan bir insanı beklediği gibi değil mi? Bir birisi böyle ayağa kaysın da şunun malını ölü fiyatından alalım, değil mi? Şu iflas etsin de çökelim diye insanlar ne yazık ki vahşetin zirveye ulaştığı bir dönemdeyiz. Medeniyet perdesi altında insanlar vahşileşmiş. O yüzden bu musibetler yol bulup geliyor. Demek İslamiyet bize dünyada da cennet gibi bir hayatı vaat ediyor. Kendi evladına İslami terbiyeyi veren, kendi evladının gözü önünde annesine, babasına, ninesine değil mi? Onları memnun edecek surette hizmet eden birisi evladından da aynı muameleyi görüyor. Bir gün birisi anlatmıştı da Adam kendi babasını evden böyle gözyaşları içinde alıp huzur evine götürüyor. Giderken yanına oğlunu da almış. Torun, baba, dede beraber gidiyorlar. Dedeyi çantasını, bavulunu sarmışlar, huzur evine teslim edecekler. Tam huzur evine teslim edecek o sırada torun babasına soruyor çocuk. Baba diyor, burası neresi? Buraya nasıl geldik biz? Nereden gelinir buraya? Oğlum ne yapacaksın diyor. Hani diyor sen yaşlanınca da ben seni buraya getireceğim ya. Hani yolu, yolu öğrenmiş olayım deyince birden başından kaynar sular dökülüveriyor. Şimdi evlat ne yaptı? Manzarayı seyretti. Demek böyle yapılması gerekiyormuş. Doğrusu böyleymiş diye. Değil mi? Kendi babasından o dersi aldı. Kendisi de babasına ne yapacak? Aynı muameleyi yapacak. Men dakka dukka. Öyle ya, rüzgar eken fırtına biçer. Sen imanlı, vicdanlı, merhametli bir nesil yetiştirsen, kalbini ruhunu İslamiyetle doldursan vallahi sigortaya da ihtiyacın yok. Yaşlanınca nereye sığınacağım diye düşünmene de gerek yok. Değil mi? İhtiyarlayınca kim beni evinde barınacak diye, barındıracak diye düşünmene gerek yok. Niye? Çünkü Allah garantisi var ya. Sen evlatlarının kalbine ne yapmışsın? He? Sigortayı, primleri zaten yatırmışsın. Onlar mümkün değil seni ne yapmazlar? Yanlarından bir dakika ayırmazlar. Senin onlara bebekliğinde baktığın gibi onlar da sana ihtiyarlığı, ihtiyarlığında bebek gibi bakarlar Allah'ın izniyle. Bahusus hasta akrabadan olsa, hususan peder ve valide olsa onlara hizmet mühim bir ibadettir, mühim bir sevaptır. Hastaların kalbini hoşnut etmek, teselli vermek mühim bir sadaka hükmüne geçer. Bahtiyardır o evlat ki peder ve validesinin hastalık zamanında onların seri tesir olan kalplerini memnun edip hayır dualarını alır. Vay be! Bir kere Allah razı olsun dese var ya, dünyalara bedel ya. Yarın ölüp gittiğinde, değil mi, ahirete göç ettiğinde bir bardak su verip de o duasını alamazsın ya. Bitti işte. Kendini yırtsan, nehirler akıtsan, bırak suyu, bir bardak suyu nehirler akıtsan yine geçti o iş. Şimdi fırsat elimizdeyken, değil mi, ihtiyarlarımız, babalarımız, dedelerimiz hayattayken, şimdi seferber olup onların rızasını kazanma zamanı. Belki de şu musibetin define onların hayır duaları vesile olacak ya. Hadiste belki de değil, hakikatin ta kendisi bu ya. Hadis diyor ki eğer beli bükülmüş ihtiyarlarınız olmasaydı belalar sel gibi üzerinize yağmur gibi yağacaktı diyor. Sel gibi boşanacaktı diyor. Beli bükülmüş ihtiyarlarınız olmasaydı demek, ihtiyarlarımız var ama ihtiyarlarınız sizden memnun olmasaydı demek. Onları razı etmezseniz demek. Onların gönlünü almazsanız demek. Onların hayır dualarına talip olmazsanız manasına geliyor. Öyleyse gelin şimdi hep beraber şu musibetten kurtuluşumuz için bir kapı var önümüzde.
Beli bükülmüş ihtiyarlarımız, yaşlılarımız bizim için müthiş bir fırsat ya. Gelin bu fırsatı kaçırmayalım inşallah. Hep beraber seferber olalım. Yeniden onların kırdığımız kalplerini tamir etmeye, incittiğimiz gönüllerini yapmaya hep beraber inşallah seferber olalım. Vallahi virüsün dizgini elinde olan zat bizden razı olsun. Virüs, virüs ne yapamaz? Bize bir halt edemez, dokunamaz. Haddine mi düşmüş ya? Onun emri dışına çıkamaz, vallahi çıkamaz ya. Ha. Öyleyse korkacak bir şey yok. Amelimizden korkalım. Akıbetimizden korkalım. Ahiretimizden korkalım. Asıl korkulacak mesele bunlar. Tedbir almak ayrı. O Allah'ın emri zaten. Evet, hayat-ı içtimaiyede en mühim bir hakikat olan peder ve validenin şefkatlerine mukabil, hastalıkları zamanında kemali hürmet ve şefkati ferzendane ile mukabele eden, o iyi evladın vaziyetini ve insaniyetin ulvi ulviyetini gösteren o vefadar levhaya karşı, hatta melaikeler dahi maşallah, barekallah deyip alkışlıyorlar. Vay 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 vay. Melekleri alkışlattıran manzara bir evladın anne babasına vefadarane hizmetiymiş ya. Melekleri kıskandıracak bir kul olmanın yolu yine anne babaya memnun etmekte, onlara hizmet etmekten geçiyor. Evet, hastalık zamanında hastalık elemini hiçe indirecek, gayet hoş, ferahlı, etrafında tezahür eden şefkatlerden ve acımak ve merhametlerden gelen lezzetler var. Yani doktorun vereceği bin ilaçtan evladın babasını bir okşaması, şöyle candan sarılması, İnşallah değil mi, şöyle halini hatırını sorup da bir ihtiyacın var mı babacığım demesi bin ilaçtan daha faydalı bir ilaçtır. Maddi manevi hastalıklarına inşallah de, değil mi, şifadır ya. Hastanın duasının makbuliyeti ehemmiyetli bir meseledir. Ben otuz kırk seneden beri bendeki kuluş denilen bir hastalıktan şifa için dua ederdim. Ben anladım ki o hastalık dua için verilmiş. Dua ile duayı, yani dua kendi kendini kaldırmadığından anladım ki duanın neticesi uhrevidir. Haşiye. Evet, bir kısım hastalık duanın sebebi vücudu iken dua hastalığın ademine sebep olsa duanın vücudu kendi ademine sebep olur. Bu da olmaz. Duanın neticesi uhrevidir. Kendisi de bir nevi ibadettir ve hastalık ile aczini anlayıp dergâh-ı ilahiye iltica eder. Her gün dersimizde tekrar ettiğimiz bir parolamız vardı. Neydi? Musibetler dergâh-ı ilahiye sevk eden birer kader kamçısıdır. Kader demek Allah demek. Allah bizi kamçılıyor. Niye kamçılıyor?
Neden kamçılıyor? Sevmediğinden mi? Hayır. Değil mi? O kamçıyla ne yapalım? Her vakit iltica etmemiz gereken, her vakit kapısını çalmamız gereken, her vakit ihtiyacımızı hissetmemiz gereken o kapıya bütün samimiyetimizle, ihtiyacımızla yapışalım, iltica edelim diye. Demek bir yaşındaki bir çocuğa sorulsa senin en tatlı haletin nedir? Validemin tatlı tokadını yedikten sonra tekrar annemin şefkatli sinesine sığındığım halettir diyor. İşte Cenab-ı Hak bize bu hali yaşatıyor. Bu hali yaşamanın yolu şuurla, imanla, itikatla, duayla Rabbimize bütün kuvvetimizle ihtiyaç hissedip ilticayla mümkün. otuz senedir şifa duasını ettiğim halde duam zahiri kabul olmadığından duayı terk etmek kalbime gelmedi. Vay be, biz şimdi bir şeye dua ediyoruz. Zahiren bizim istediğimiz şey olmayınca, zahiri kabul olmayınca hemen bırakıyoruz. Ya dua ettim olmadı, ben de duayı bırakıyorum. Halbuki hastalık dua için verilmiş. Duanın en büyük neticesi duanın kendisi. O dua ediyor vaziyette Rabbimize iltica eder halde olmamız var ya, onun bize manevi kârı, sevabı, kazancı o kadar büyük ki o hastalığın karşısında, karşılığında verilecek şifadan, o duanın karşılığında istediğimiz şeyin bize verilmesinden daha büyük bir kazançmış ya. Hastalık dua için verilmiş. Dolayısıyla dua duayı kaldırmadığından Cenab-ı Hak bazen ne yapıyor? otuz beş sene uzatmış mesela hastalığın müddetini. Demek ki kulunu dergahında otuz beş sene duada görmek istiyor. Onun için otuz senedir şifa duasını ettiğim halde duam zahiri kabul olmadığından duayı terk etmek kalbime gelmedi. Zira hastalık duanın vaktidir. Şifa duanın neticesi değil. Belki Cenab-ı Hakim Rahim şifa verse fazlından verir. Duanın neticesi uhreviymiş. Dua bize ahiretimizi kazandıracak. Duanın kendisi zaten en büyük netice. Ama eşantiyondan Cenab-ı Hak ekstradan değil mi şifayı da duayla yalvardığımız, ibadet ettiğimiz, istediğimiz şeyi de verirse verir. Vermezse ne ala, vermezse de değil mi nedir? O duaya devam etmemiz gerektiğini bize ihtar ediyor. Rabbimiz bizim ilticamızdan hoşlanmış, hoşuna gitmiş, kabul etmiş, razı olmuş, daha fazla bu vaziyette kulunu huzurunda görmek istiyor. Ya Rabbi sen beni huzurunda böyle yalvarır, yakarır vaziyette görmek istersin de ben senin huzurundan kaçar mıyım? Ben daha çok istiyorum diye Rabbimizin dergahına böyle tam bir ilticayla. Çünkü en lezzetli vaziyetmiş o. Ruha en tatlı halmiş o. Daha çok huzurunda durmak. Musa aleyhisselam Cenab-ı Hak'la mükaleme ederken, konuşurken uzattıkça uzatıyormuş. Sebebi de Cenab-ı Hak direkt cevap vermesi gereken şeylere uzun uzadıya cevaplar verince, böyle dolaylı yollardan uzattıkça uzattığını görünce, Ya Rabbi seninle daha çok konuşmak, senin huzurunda daha çok durmak, sana daha çok muhatap olmak için yapıyorum hitabını. Şimdi duyuyor. Bakın aynı vaziyet ha. Madem bizi huzurunda daha çok görmek istiyorsa, çünkü musibeti uzatması, belayı uzatması, hastalığı devam ettirmesi, dua zamanının uzadığını, Rabbimizin bizi daha uzun süre yalvarır ve yakarır vaziyette görmek istediğin bir ifadesi, bir mesajıymış. Madem böyle bir mesaj göndermiş bize, biz de başımızın üstüne o mesajı kabul edip kulluğa, ilticaya, yakarışa devam edeceğiz. İnanın insan için dünyada diyor hadis bu, cennetin lezzetinin bulunduğu üç tane şey varmış. Dünyada cennet yaşamak isteyen var mı? İstemeyen var mı yani? İstemeyen olmaz ki. Herkes ister. Yalancı sahte cennetler için her şeyimizi feda etmiyor muyuz dünyadaki üç, üç kuruşluk zevkler için? Diyor ki dünyada üç şeyin içinde cennet lezzetini arayın diyor. Birincisi sohbeti ihvanmış. Şu andaki yaptığımız. Bunun içinde cennet lezzeti var. Hele bir de bir araya gelsek, şöyle kucaklaşsak. İnşallah bu virüsten sonra bir araya geliriz. Burada cennet lezzeti varmış. Menfaatsiz muhabbet. İkincisi diyor tilaveti Kur'an. Özellikle Ramazan-ı Şerif'te iftara yakın ve o mukabelelerde Kur'an'ın tatlı tatlı okunuşu öyle bir lezzet olarak insanın ruhuna akıyor ki. Üçüncüsü de münacat-ı Rahman. Rahman'a iltica ise iltica etmek. Cenab-ı Hakk'a münacat etmek. Yakarıp yalvarmanın içinde öyle bir lezzet var ki ya. Kat'i bir iltica ile iltica etmek. Cenab-ı Hak o lezzeti de bize tattırsın inşallah. Hem dua istediğimiz tarzda kabul olmazsa makbul olmadı denilmez. Halik-i Rahim daha iyisini biliyor. Menfaatimize hayırlı neyse onu verir. Bazen dünyaya, dünyaya ait dualarımızı menfaatimiz için ahiretimize çevirir. Öyle kabul eder. Her neyse hastalık sırrıyla hulusiyet kazanan, hususan zaaf ve acizden ve tezellül ve ihtiyaçtan gelen bir dua kabule çok yakındır. Hastalık böyle halis bir duanın medarıdır. Hem dindar olan hasta hem hastaya bakan müminler de bu duadan istifade etmelidirler. Rabbim inşallah bu defineden, bu hazineden, bu madenden bizi istifade ettirsin. Allah hepinizden razı olsun.